Babanızla yaşadığınız ilişki, hayatınızın geri kalanını sessizce nasıl sabote ediyor biliyor musunuz? Carl Jung'un keşfettiği bu derin gerçek, empatlerin yaşadığı en yıkıcı travmalardan biridir ve çoğunuz bunun farkında bile değilsiniz. Babanızın size verdiği duygusal yara sadece çocukluğunuzda kalmadı. O yara bugün bile ilişkilerinizi, kariyerinizi, kendinize olan güveninizi ve hatta sevgi anlayışınızı kontrol ediyor. Jung, klinik gözlemlerinde şunu keşfetti. Empatlerin en büyük kırılganlığı erkek figürle yaşadıkları ilk travmadan geliyor. Ve bu travma onları hayat boyu duygusal vampirlerle, narsistlerle ve manipülatörlerle ilişkiye sürükleyen gizli bir mıknatıs haline getiriyor. Eğer kendinizi sürekli size değer vermeyen insanlardan onay beklerken buluyorsanız, eğer hayır demeyi öğrenemediyseniz, eğer başkalarının duygusal çöplüğü olmaya devam ediyorsanız, bu videodaki bilgiler hayatınızı değiştirecek. Çünkü baba yarasının nasıl çalıştığını anladığınızda, neden hep aynı tür insanları çektiğinizi, neden sınır koyamadığınızı ve neden kendi değerinizi sürekli başkalarının onayına bağladığınızı göreceksiniz. Jung'un bu konudaki bulgularını size aktaracağım ve en önemlisi bu yarayı nasıl iyileştireceğinizi öğreteceğim. Bu video sonunda artık kurban olmayacak, kendi gücünüzü geri alacaksınız. Bu dönüşümü yaşamaya hazırsanız ve empatlerin en derin sırlarını öğrenmek istiyorsanız, hemen şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü burada paylaştığım her bilgi sizin bilinçli bir empatiye dönüşmeniz için özenle hazırlanıyor. Jung'un klinik dosyalarında tekrar tekrar gözlemlediği bu kalıp, empatlerin yaşadığı en karmaşık travmalardan biridir. Baba yarası fiziksel şiddetten çok daha derinlere iner. Bu yara duygusal ihmal, onay eksikliği, eleştiri, soğukluk ya da tam tersi aşırı koruyuculuk şeklinde kendini gösterir. Jung, bu yaşantıları geçiren çocukların erkek enerjisiyle olan ilişkisinin tamamen bozulduğunu keşfetti. Babanızın size verdiği mesaj şuydu: sen yeterli değilsin, daha fazla çabalamalısın, beni mutlu etmelisin. Bu mesaj, empatlerin zihninde bir program haline gelir. Çocuk zihniniz şunu öğrenir: erkeklerin sevgisini kazanmak için kendimden vazgeçmeliyim. Ve bu program yetişkin yaşamınızda otomatik pilot gibi çalışmaya devam eder. Her erkekle olan ilişkinizde o küçük çocuk aktif hale gelir ve babanızın onayını aramaya başlar. Bu yüzden manipülatif erkekleri çekersiniz. Bu yüzden narsistlerin oyunlarına kanarsınız. Bu yüzden sizi değersizleştiren insanlardan onay beklersiniz. Jung bu durumu negatif animus olarak tanımladı. Animus, kadınların içindeki erkek enerjisidir.
Baba yarası olan empatlerde bu enerji bozulur. İçlerindeki erkek sesi sürekli eleştirir, yeterince iyi değilsin, daha fazla ver, daha az bekle. Bu ses sizi sürekli eksik hissettiren, kendi ihtiyaçlarınızı görmezden gelen, başkalarının mutluluğunu kendi mutluluğunuzdan üstün gören o sestir. Ve bu ses babanızın sesidir. O ses sizi hayat boyu kendi düşmanınız yapar. Sınır koyamama, kendi değerinizi bilmeme, sürekli fedakarlık yapma. Bunların hepsi bu yaranın belirtileridir. Baba yarası olan empatler yaşamları boyunca gizli bir arayış içindedirler. Erkeklerin onayını kazanma arayışı. Bu arayış o kadar derindedir ki çoğu zaman fark bile etmezsiniz. Jung hastalarında bu kalıbı sayısız kez gözlemledi. Baba yaralı empat, erkek figürlerden onay aldığında kendini değerli hisseder. Onay alamadığında ise tamamen çöker. Bu dinamik sizi duygusal Amerikan varislerine dönüştürür. İş yerinde erkek patronunuzun takdirini kazanmak için sınırlarınızı aşarsınız. İlişkilerinizde partnerinizin mooduna göre kendinizi şekillendirirsiniz. Arkadaş ortamında erkeklerin dikkatini çekmek için sürekli kendinizi kanıtlamaya çalışırsınız. Ve en acı tarafı, bu çaba ne kadar artarsa kendinizden o kadar uzaklaşırsınız. Çünkü gerçek sizi görmüyorlar. Onların beğenisini kazanmak için yarattığınız maskeyi görüyorlar. Jung'a göre bu arayış asla tatmin edilemez çünkü aradığınız onayı sadece babanızdan alabilirdiniz. Ve o fırsatı kaçırdıysanız hiçbir erkek o boşluğu dolduramaz. Her onay arayışınız sizi daha da aç bırakır. Her fedakarlığınız sizi daha da görünmez yapar. Her çabanız sizi gerçek sevilmeye daha da uzaklaştırır. Bu yüzden baba yaralı empatler sürekli yanlış insanlarla ilişki yaşarlar. Çünkü onayını aradıkları insanlar genellikle onay vermeyecek türden insanlardır. Narsistler, duygusal manipülatörler, soğuk ve mesafeli erkekler. Bu tip insanlar empatlerin bu yarasını görebilir ve onu avantajları için kullanırlar. Jung'un en önemli keşiflerinden biri şuydu. Baba yaralı empatlar, manipülatörlerin ideal av profilini oluşturur. Çünkü bu yaranız sizi duygusal olarak acıktır ve bu açlık predatörler için mükemmel bir sinyal yaydı. Manipülatörler bu enerjiyi kilometrelerce uzaktan hissederler.
Onay arayışınız, sınırsızlığınız, kendinizden şüphe etmeniz, bunların hepsi onlar için altın değerindedir. Narsistik erkekler özellikle bu yarayı hedef alır. Size başta yoğun ilgi gösterirler, sizi özel hissettirir, babanızdan alamadığınız onayı size veriyormuş gibi yaparlar. Bu love bombing aşaması, baba yaranızı tetikler ve siz tamamen bağımlı hale gelirsiniz. Sonra yavaş yavaş o onayı çekmeye başlarlar. Sizi eleştirirler, küçümserler, yok sayarlar ve siz daha da çok çabalarsınız. Çünkü çocuk zihniniz diyor ki, babanın sevgisini geri kazanmalıyım. Jung bu dinamiği yansıtmalı özdeşleşme olarak adlandırdı. Baba yaralı empat, manipülatöre kendi babasını yansıtır ve ondan o eksik sevgiyi almaya çalışır. Manipülatör ise bu ihtiyacı görür ve onu kontrol aracı olarak kullanır. Size bazen onay verir, bazen çeker. Bu aralıklı pekiştirme sistemi sizi tamamen bağımlı yapar. Kumarhane makinelerinin çalışma prensibiyle aynıdır. Bazen kazanırsınız. Bu da sizi oyuna bağlar. Bu döngü sizi kendi değerinizden tamamen koparır. Değerinizi onların onayına bağlarsınız. Onlar mutluysa siz mutlusunuz. Onlar soğuksa siz çökmüş haldeysiniz. Kendi duygularınızı, ihtiyaçlarınızı, sınırlarınızı unutursunuz. Sadece onları mutlu etmeye odaklanırsınız. Ve bu tam da babanızla yaşadığınız dinamiktir. Jung'un animus teorisine göre her kadının içinde maskülin bir enerji vardır. Bu enerji, kararlılık, sınır koyma, kendi değerini bilme, hayır deme gücü gibi özellikleri temsil eder. Baba yarası olan empatlerde bu enerji ciddi şekilde bozulmuştur. İçlerindeki erkek ses koruyucu değil, eleştiren biri haline gelmiştir. Sağlıklı bir animus size şunu söyler: Sen değerlisin, sınırlarını koru, kendini savun. Bozulmuş animus ise şunu fısıldar: Sen yeterli değilsin, daha fazla ver, başkalarını mutlu et, kendini düşünme. Bu ses babanızın internalleşmiş halidir. O artık fiziksel olarak yanınızda olmayabilir ama onun eleştiren sesi zihninizde yaşamaya devam eder. Bu bozulmuş animus sizi kendi düşmanınız yapar. Başarı elde ettiğinizde bile kendinizi kutlamak yerine eksiklerinizi düşünürsünüz. Kompliman aldığınızda bile şüpheyle karşılarsınız. Kendi ihtiyaçlarınızı dile getirmek size bencil gelir. Hayır demek size zalim gelir. Bu iç ses sürekli sizi sabote eder, güçsüzleştirir. Jung, hastalarının bu sesi fark etmesi ve onunla mücadele etmesi gerektiğini söyledi. Çünkü bu ses sizin değil, babanızın ve sizin onu susturma hakkınız var. İçinizdeki eleştirmen erkek sesi koruyucu erkek sesle değiştirmeniz gerekiyor.
Bu dönüşüm iyileşmenin en kritik parçasıdır. Çünkü dış dünyadaki manipülatörlerle mücadele etmeden önce içinizdeki manipülatörle mücadele etmelisiniz. O ses sustuğunda dışarıdaki manipülatörlerin gücü de kırılır. Baba yaralı empatlerin en yaygın davranış kalıplarından biri kurtarıcı kompleksidir. Jung bu kompleksi puer puella dinamiği içinde açıkladı. Baba yarasına sahip empat, yaralı ve problemli erkekleri çekerek onları kurtarmaya çalışır. Bu aslında babasını kurtarma fantezisinin tekrarıdır. Çocuk zihniniz şunu düşünür: eğer onu mutlu edebilirsem beni sevecek. Bu dinamik size sürekli problemli erkeklerle karşılaşmanıza neden olur. Alkol bağımlısı, narsist, duygusal olarak müsait olmayan, başka ilişkileri olan, işsiz, depresyonlu erkekler. Onları çekmenizin sebebi onlarda kurtarmaya çalıştığınız babanızı görmenizdir. Ben onu değiştirebilirim, ben onu iyileştirebilirim diye düşünürsünüz. Jung'a göre bu projection yani yansıtmadır. Kendi içsel yaranızı onlar üzerine yansıtır ve onları iyileştirerek kendi yaranızı iyileştirmeye çalışırsınız. Tabii ki bu imkansızdır. Çünkü onların yaraları onların sorumluluğundadır. Siz ne kadar çabalarsanız çabalayın, bir başka insanı değiştiremezsiniz. Bu kurtarıcı kompleksi sizi codependent yapar. Codependency, kendi değerinizi başka birinin problemlerini çözme yeteneğinize bağlamaktır. Onların drama çık yarattığında siz kendinizi değerli hissedersiniz. Onların size ihtiyacı olduğu bu ona hissedersiniz. Ama bu toksik bir sevgi türüdür. Gerçek sevgi, kişinin kendi ayakları üstünde durabilmesini desteklemektir. Codependent sevgi ise onu sürekli muhtaç durumda tutmaktır. Bu şekilde hem kendinize hem de ona zarar verirsiniz. Baba yarası olan empatlerin bir başka önemli sorunu da otorite figürleriyle olan karmaşık ilişkisidir. Jung, bu kişilerin otoriteye karşı hem aşırı itaatkar hem de gizli isyankar olduğunu gözlemledi. Bu çelişkili tutum, iş hayatında, okul yaşamında ve sosyal ilişkilerde kendini gösterir. Bir yandan otorite figürlerinin, patronlar, öğretmenler, yaşlılar onayını almak için kendinizi feda edersiniz. Onlara hayır diyemezsiniz, sınırlarınızı koruyamazsınız, fazla mesai yapar, ekstra sorumluluklar alırsınız. Çünkü onların memnuniyeti size babanızın sevgisini hatırlatır. Ama öte yandan da içinizde büyük bir öfke ve isyan vardır. Bu gizli öfke genellikle pasif-agresif davranışlarla dışarı çıkar. Geç kalma, işleri erteleme, gizlice şikayet etme, sabotaj yapma.
Ya da tam tersi, kendinizi aşırı kanıtlama çabasına girişirsiniz. Sürekli en iyisini yapmaya, mükemmel olmaya çalışırsınız. Bu da tükenmişlik sendromuna neden olur. Jung'a göre sağlıklı yetişkin otoriteye ne köle gibi itaat eder ne de çocuksu şekilde isyan eder. Otoriteyi değerlendirir, yararlı olanı kabul eder, zararlı olanı reddeder. Bu dengeyi kurabilmek için baba yaranızı iyileştirmeniz şarttır. Çünkü her otorite figürü sizin için babanıza dönüşür. Ve siz onlarla çocuk egonuzla ilişki kurarsınız. Yetişkin egonuzla değil. Bu da sizi güçsüz duruma düşürür. İşte baba yarasının empatlerin hayatını nasıl sessizce sabote ettiğinin tam resmi. Jung'un keşfettiği bu derin travma sadece çocukluk hatırası değildir. O yara bugün bile ilişkilerinizi, kariyerinizi, özgüveninizi, sınırlarınızı ve en önemlisi kendinizle olan ilişkinizi kontrol etmeye devam ediyor. Ama artık bu yaranın nasıl çalıştığını biliyorsunuz ve bilmek iyileşmenin ilk adımıdır. Bu yarayı iyileştirmek mümkündür. Jung'un yöntemiyle önce yarayı kabul etmeniz gerekiyor. İnkar etmeyi bırakıp bu dinamiklerin hayatınızdaki etkisini görmek zorundasınız. Sonra içinizdeki bozulmuş animusu fark etmeli ve onu dönüştürmelisiniz. O eleştiren sesi susturup koruyucu sesi güçlendirmelisiniz. Kendi değerinizi başkalarının onayına bağlamayı bırakmalı, kendi onayınızı kendinize vermeyi öğrenmelisiniz. Baba yaranızı iyileştirdiğinizde artık manipülatörler sizi çekemeyecek. Çünkü onların oynadığı oyuna katılmayacaksınız. Onay arama çabanız bittiğinde gerçekten sizi seven insanlar hayatınıza girecek. Kurtarıcı kompleksinizden kurtulduğunuzda sağlıklı ilişkiler kurabileceksiniz. İçinizdeki erkek enerjisi iyileştiğinde güçlü, sınırları olan, kendini savunabilen bir birey olacaksınız. Bu transformasyonu yaşamaya hazırsanız bu videoya beğeni vermeyi, yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ve videoyu ihtiyacı olan diğer empatlerle paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki empatlerin bilinçli dönüşümüyle ilgili daha fazla içerik için kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Çünkü burada sizin iyileşmeniz ve güçlenmeniz için özenle hazırlanmış her video sizi gerçek özgürlüğe bir adım daha yaklaştırıyor.